Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir oyun içeriğine hoş geldiniz dostlar. Bugün sizler birlikte Age of Civilization'dan Bug of History 2'yi formlamaya çalışacağız dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım. Buradan Almanya'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 4.127.000'lik bir nüfusumuz varken 336.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi ve mallarımızı standart kurumlara çekeceğim. Dostlar bu arada bu tür serilerin devam için aşağıdan videomuzu beğenerek ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bizi destekleyebilirsiniz dostlarım. Yavaş yavaş 20.000 abone doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi buradaki her şeyi eşit kılmamız lazım. O yüzden beşer beşer hepsini dağıtacağım. Şuraya da 5, buraya da 5 verelim. Ve en son orada bakımda 20, 10 tane vererek burayı kapatabilirim. Arkadaşlar öncelikle 10.000 askerimi bir sileyim. Ve bu arada size küçük bir detay göstereceğim. Buradan diplomasiye basıyorum. Hükümet biçimi değiştir dediğim anda görüyorsunuz ki Bugizm. Bu Lucas ufak bir gönderme. Bugizm'in ne olduğunu bilen bilir zaten. Yorumlarda bir arkadaş sürekli yazıyor da onu da kırmayayım diye ekledim. Dostum buradan da seni sevdiğimi bil. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle biraz bizim para basmamız lazım. 55.000 para ile birlikte direkt olarak Bugizm'e bir geçişimizi yapacağız. Daha sonrasında buradan diplomasiye bastığım anda şekillendirip Bug of History 2'yi görebilirsiniz dostlar. Yani buradan Çek Cumhuriyeti'ne, Slovakya'yı, Macaristan'ı ve Avusturya'nın yarım topraklarını almamız gerekiyor. Sebebi ne bilmiyorum, alacağız arkadaşlar. Yani almamız gerektiğini söyle, biz de alacağız. Oyunu yarıda bırakmak olmaz. Bu arada Lucas'la oynamak istiyorsanız oyundaki herhangi bir devleti kaldırıp Age of Civilization'ı eklemeniz gerekiyor. Yoksa oynayamazsınız dostlar. Ben bile bu resmini ilk kez görüyorum. Nereden çekmiş acaba bunu? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi hükümet biçimimizi değiştirelim be. Bugizm'e geçişimizi yapacağım. Evet, an itibariyle Age of History üzerinde bir tane örümcek gibi bir şey oldu ve buradaki damgamız değişti görüyorsunuz ki dostlar. Artık bu şekilde oynayacağız ve buradan şekillendir hala Bug of History'de duruyor. Güzel. Hemen şuradan mallarımızı, vergilerimizi hemen arttıralım. Şehir yönetimi de benziyor lan. Şöyle bir arkadaşlar şunu da biraz kısacağım. Tamamdır. Şimdi öncelikle Çek Cumhuriyeti'ni topraklarımıza katarak başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar aklınıza böyle garip garip içerikler geliyorsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Nerede kaliteli içerik var hepsi bizim kanaldan çıkıyor biliyorsunuz ki zaten. Hadi bakayım. Evet, öncelikle bir Çek Cumhuriyeti'ne bir savaşımızı açalım. Gel bakalım hocam, sana bir topraklarımı almak üzere giriyorum. Bunlar benim topraklarım kardeşim. Bu arada arkadaşlar Polonya'yı kaldırıp Age of Civilization eklemem bence ufak bir gönderme olabilir. Ne diyorsunuz? Bence bu fikre katılmanız lazım. Buraları alacağım. Çek Cumhuriyeti'nde zaten az asker var diyecektim ki başkentte ilim ilim ordu çıktı arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynamam gerektiğini düşünüyorum. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bu hafta ve önümüzdeki hafta içinde Discord'umuzda oyunumuz hakkında bir görsel paylaşacağım. Eğer görseli görmek istiyorsanız açıklama kısmında Discord'umuza gelmeniz yeterlidir. Askerleri hemen şöyle toplayalım. Tamamdır. Çek Cumhuriyeti'nden çıkacağım çünkü burada bir asimilasyon yapmam gerekiyor. Al bakalım hocam şunlara. Evet, Bug of History yoksa kurulacak mı? Hadi bakalım, o mutlu gün geliyor. Şöyle asimilasyonumuzu yapacağım. Daha sonrasında dostlarım askerlerimizi de basmaya devam edebiliriz. Zaten buradaki küçük devletler olduğu için rahatça topraklarımıza katabiliriz. Allah'a şükür hiç, hiç kimse ittifak değil. Az önce konuşmayı unuttum. Lanet olsun. 12.000 askeri de şöyle çekelim.
Hedefimiz bu kim lan? Slovakya. Tamam, Slovakya'yı topraklarımıza katacağız. Hemen savaşımızı ilan ediyorum. Buradan gireceğim. Buradan da gir abi. Buralara da alıyorum. Şimdi dostlar bu arada Bug of History kurduktan sonra ekrana birçok daha medeniyet daha gelmesi lazım. Çünkü onları da eklediğimi hatırlıyorum. Zaten göreceksiniz ileriki safhalarda. Bu arada Hearts of Iron 4, Europa Universalis 4 gibi farklı oyunlarla ilgileniyorsanız lütfen açıklama kısmındaki yan kanalımıza gitmeyi unutmayınız dostlarım. Bugün Birleşik Krallık serimizin ikinci bölümünü attım. İzlemenizi %100 tavsiye ederim. Büyük Britanya'yı formlamak için adım adım ilerliyoruz bakalım. Şimdi asimilasyonumuzu hemen hepsini yapacağım. Daha sonra şöyle bir şekillendir Bug of History 2'ye bastığım anda Avusturya'nın yarım topraklarını hala almamız gerekiyor. Bu arada başkent Viyana olacak. Onu da söyleyeyim de sizlere dostlar. Hükümet biçimi değiştirdim mi herhangi bir şey değişiyor mu acaba? Lucas bir şeyler falan eklemiş midir? Bir bakayım. Anarşimize geçeceğim dostlar. Evet, herhangi bir şey değişmedi. Hükümet biçimi değiştirelim. Mesela faşizm olalım. Yok, yine bir şey değişmedi. Peki İslam yapalım abi. İslam'da neler olacak acaba? Bu arada bu Lucas niye buff'lı lan bu kadar? Acaba kendine buff vermiş midir lan? Bir bakayım. Vay üçkağıtçı. Şunlara bak, kendine ne güzel buff'lar vermişsin sen. Lan Lucas Türkiye'yi yönetseydi diye video yapsam mı acaba? Arkadaşlar bunlar ne güzel buff'lar. Ne zaman doğmuş? 92 doğumluymuş dostlar. Adamın doğum tarihini buldum. Yani kaç yaşında oluyor? 28 yaşında. Evet, 28 yaşında. Benden 8 yaş büyük. O zaman ben bir bagizime geçiş yapayım. Lucas'ın doğum tarihini buldum. Bak sen şu işe. Evet. Bununla ilgili ayrı bir video gelecek bu arada. Sezer bu içeriği kaçırır mı? Kaçırmaz. Peki Lucas hakkın... Aha, yanlışlıkla Hristiyan bulduk biz. Komünizm olmuş. Tamam, hükümet biçimini arkadaşlar değiştirin de biz bir normalimize dönelim. Tamam, bunu da kısıyorum. Lan oğlum bagizime geçiş yapabilir miyim artık? Sal beni. Tamam. Devam edelim arkadaşlar savaşlarımıza. Ülke yalama oldu ya. <laughs> Vallahi çok üçkağıtçıymış, ben size söyleyeyim ha. Arkadaşlar kendine ne güzel buff'lar vermiş. Sebebi ne? Oyun yapımcısı. Ya böyle yok öyle bir şey ya. Ben senin buff'larını bir kısayım da gör. <laughs> Ya kardeşim. Evet, 130 bin ekonomisi var. O yüzden biraz daha dikkatli keşke savaş açsaydık. Ama işte girdik, yapacak bir şey yok. Viyana'da büyük ihtimal arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman'ın savunması gibi bir şey göreceğiz. Ulan aslında var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Kanuni Sultan Süleyman istese düşürürdü arkadaşlar. Yeniçerilerin disiplinsizliği yüzünden kaybettik biz orayı. Yoksa şu an var ya Avrupa'nın sahibiydik, ben size söyleyeyim. Naziler savaş mı çıkaracak? Otur lan yerine. Ne çıkartıyorsun savaşı? Ya işte. Neyse şöyle alalım.
172 bin de askeri de çekiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Avusturya'nın yarı toprağını bırak, tüm toprağını almayı da başardım. Talepleri gönder diyeceğim. Lucas'ın doğum tarihini buldum diye bir video gelecek. Gelecek yani. Bu içerik benim kanaldan çıktı. Benim kanalda da devam edecek. Ulan bizim kanalda ne güzel içerikler var arkadaşlar ya. Vallahi bak ben size söyleyeyim. Bak bizim kanalda diyorum. Niye? Çünkü yani siz olmasanız ben olmam. Ben olma o farklı oluyor. Evet, siz olmasanız ben olmam arkadaşlar büyük ihtimal. Siz beni izlemeyi tercih ettiğiniz için bu arada çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Sizler birlikte adım adım 100 bine doğru bakalım. Hedef 50 bin ama biz 100 bin diyelim. Al abi buraları. Şuraları alacağım. Macaristan'ı topraklarımızı an itibariyle katmaya başladık bakalım. 8400'lük askerimle birlikte şu 4000 askeri bir yutayım. Kendisi bana büyük bir asker göndermesi yapmış çünkü. Adam kendi doğum tarihini oyuna eklemiş lan. Vallahi arkadaşlar ilk kez gördüm. Şaşırmak. 28 yaşında bir yazılımcı. O zaman bu oyunu çıkardığında 25 yaşındaymış. Oha. Ben neyim abi, ben neyim ya arkadaşlar. Bu oyunu çıkardığında 25 yaşında olduğuna göre Lucas'ın babası kaç yaşındadır? Matematik sorusu. Şekillendirin Bug of History. Bu ne la? Oğlum çok iyi lan. Peki demokrasi olduk yönünden. Bugizm'e geçiş yapsam ne oluyor? Ama herhangi bir şey olmuyor. Bu arada arkadaşlar çok iyi durmuyor mu ya? Örümceğe baksanıza. Lan aşırı iyi. Ben bu video çok kaliteli bir içerikti arkadaşlar. Ben diyorum ki bakın. Şu Lucas'la herhangi bir detaylı video var mı? Şey var mı arkadaşlar? Bir bakayım da be. 15 Mayıs 1992. 15 Mayıs'ta doğmuş. Demek ki önümüzdeki Mayıs'ta 29 yaşına giriyor. Peki herhangi başka bir materyalimiz var mı? Yok ya, başka bir şey yok arkadaşlar. Wikipedia'sı var. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümümüzde, içeriğimizde görüşmek üzere dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak beni destekleyebilir ve henüz kanala katılmadıysanız da katılarak diğer videoları da erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Sizlerle birlikte yavaş yavaş 50.000 sonra 100.000 diye gideceğiz bakalım. Yan kanalımı takip alarak oradaki Hearts of Iron 4, Europa Universalis 4 ve farklı oyunların içeriklerini takip edebilirsiniz dostlarım. Yakın zamanda garip garip içerikler gelecek arkadaşlar. Bundan daha garip içerikler geleceğini %100 yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Lucas'ın doğum tarihini falan öğrendiğim hakkında yeni bir içerik daha atacağım bu arada yani. Onu böyle ondan da bir yaparım be. Tamam, hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.